Mesela ben Kore'ye gittiğimde sizde güzel ne demek? Yani güzellik anlayışı ne? Yani klasik bir yaklaşım. Çünkü hani biz bilmiyoruz. Onlar da belki bizi birbirimize benzetiyorlar. Onlar için de bizim hepimiz aynıyız. Ama hani o yüz ve o göz yapısında ben de baktığımda erkekleri ve kadınların hepsini birbirine benzer görüyorum. Yani sizde kime güzel deniyor demiştim. Ne kadar farklı güzellik anlayışı var. Mesela ne kadar beyazsa, yani böyle bembeyazsa çok güzel demekmiş. Beyaz cilt, pırıl pırıl. O yüzden güneş koruyucu, işte koruyucu maskeler, şapkalar, koruyucu şemsiyeler o kadar gelişmiş ki erkek kadın full güneşten korunuyor. İki göz kalacak şekilde güneş koruyucu maske, güneş koruyucular, şapkalar, şemsiyeler, yani polisler bile mesela kolluk takıyor. Çünkü beyaz cilt makbul bir. İkincisi büyük göz mesela çok makbulmüş. Büyük göz dediğimiz.
Evet.
Yo, mesela böyle çekik gözlü, küçük kısılan göz beğenen de bir sürü arkadaşım var. Ama onlar da büyük gözmüş. Yüksek burun mesela. Biz hani böyle yapıyoruz ya burunları böyle fışt fışt hani ameliyatlarla böyle mesela. O makbul değil. Onlar da buranın yüksek olması makbulmüş. Mesela örnek veriyorum. Ne kadar farklı değil mi? Sonra zayıf. Mesela bir erkek ve kadın ne kadar zayıfsa o kadar makbulmuş. Yani çok zayıf olmak çok güzel bir şeymiş. Her şeyi kararında yapmak gerekiyor.